İnce ruhlu çocuklardık, hayallerimiz vardı, meğer hepsi rüya. Bak yine kaldık yaya, biraz umut etmiştik, söküp almışlar usulca. Hayat varmış bazen yokmuş, anlamaz kalbim dünya niye böyle? Ama olsun bu son olsun, sen üzülme. Güneşin sözü var bize, doğacak yine üstümüze. Sen üzülme, güneşin sözü var bize. İnce ruhlu çocuklardık, hayallerimiz vardı, meğer hepsi rüya. Bak yine kaldık yaya, biraz umut etmiştik, söküp almışlar usulca. Hayat varmış bazen yokmuş, anlamaz kalbim dünya niye böyle? Ama olsun bu son olsun, sen üzülme. Güneşin sözü var bize, doğacak yine üstümüze. Sen üzülme, güneşin sözü var bize.